Herkese selamlar. Şimdi Drakula'dan bahsetmek istiyorum. Web3, TikTok gibi bir uygulamamız var. Ben birkaç tane video yükledim. Mesela bu.
2-0 to Barcelona.
Fazla izlenmese de yine birazcık izlendi. Sonrasında mesela biri benim share'imi satın aldığında bana degen gelmiş oldu. Degen'in de fiyatı artıyor. Base ağında Uniswap'tan veya Bybit üzerinden satın alabilirsiniz. Ben size şöyle göstermek istiyorum. Trending Creator'lar, Farcaster tarafındakiler. Burada da Blood Rank dediğimiz, hatta şunlar Farcaster adresi. Farcaster tarafı değil, adresleri. Bunlar da Blood Rank şunlar. Mesela bunu arttırmak mümkün. Böyle mesela video izliyoruz ya. Bakın gördünüz mü?
And it is here.
Artıyor. Bir bir Drakula'larımız böyle izledikçe artıyor aslında. Burada hep böyle content creator'lar falan var. Birilerini davet ettikçe 250 bulut kazanıyorsunuz. Sonrasında video paylaşırsanız yine bulut kazanıyorsunuz. Token creator token da yaratırsanız veya token satın alırsanız yine bulut kazanıyorsunuz. Hatta bu token creator tokens neymiş ya? Ha, evet. Creator satın alırsanız, yani birini satın alırsanız 5000 bulut kazanıyorsunuz. Öyle token'la moken'la alakası yokmuş. Bu ciniz burayı aktif mi kullanıyor? 3-4 video atmış bırakmış. Drakula tarafı da böyle arkadaşlar. Ha, eğer Web3 TikTok inancınız varsa Drakula'yı kesinlikle kullanın.